Evet, şuraya açalım. Başka bir böyle alalım. Kapıların katmış olan birisi. Evet, evet. Görevi de var. Kaç metre? Şu an 10 metreye kadar geldik. 9.5-10 metredeyiz burada. başkanım. Buranın çapı Ertuğrul. 15 metre, 12 metre on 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 başkanım. Beş, Burada farklı bir şey var gördüğünüz gibi kazıkla inmedik inilmedi aslında İlk başta zemin çok iyi diye kaza gerek duyulmadı farkındaysanız şimdi buraya demir şeylerle kuşaklarla güçlendirme yapıyoruz çünkü indikçe zemini kötü bulduk böyle bir üç kuşak daha böyle bakın aslında sadece püskürtme beton ve hasırla gidiyorduk fakat araya böyle biz profiller atıp bir nevi kuşak yaptık önce e, zemin sondajı yapılmıyor mu? Yapılmış ama biraz sizi şaşırtmış bir başkanım. Bir de burası Başkanı. dolgu bölgesi. Başkanı. Evet. Ama burada güzel bir çözüm buldular gerçekten. Eee o yüzden eee zaten belli bir süre sonra da kayayı bulacak yüzlerce, binlerce final fazla. Aynen herhalde. öyle. Bilirler yani. Ne, nasıl aşılacağını bilirler. Aynen öyle oldu. Güzel bir çözüm buldular. İşte 53 evet. metreye kadar ineceğiz ama bir süre sonra da zaten patlatma yap yapmaya başlayacağız. Zemin o kadar sert burada. Oo, bu kadar. Evet, ee, evet. Maden çıkmıyor değil mi öyle <gülüyor> ara? Yerel <laughs> şey, bir şey, şey çıkmıyor. <laughs> Çıksa <mesela>. yoksa. <laughs> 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 Hayır, belki bize faydası olur. Bütçe ararken belki. Bir <gülüyor> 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 <gül

bir dakika. dakika. Tamam. Değil efendim. De. değil <laughs> evet. Yani, evet. başkanım buradayız. Biraz daha gir Biraz daha. biraz açılırsa daha iyi. Evet, buradayız. Beyefendi biz çekiyoruz. Tamam. O zaman kontrol teşkilatı piyasımdır. Oraya sadece. Evet. Şartlar evet, olsun. Diğer arkadaşlar böyle kalabilir. Evet. Kolay gelsin. Doğru evet. yapın. İşte <laughs> arkadaşlar. <Sers builds Donald Trump> sonuna geldik. Şimdi ve, ve betonla gidiyoruz. Bir süre sonra da artık şeye geleceğiz Evet. Evet Evet. Diğer arkadaşlar güzel. işçi arkadaşlar da geçin Evet. Onur sen deyiz. Biz varm